Bugün sizlere inanılmaz lezzetli, çok güzel bir çorba tarifi vereceğim. Bu çorba tarifi hem kalorisi çok düşük hem de diyet bir tarif. Zaten benim kalorili bir tarif vermem pek beklenebilecek bir şey değil herhalde. Bal kabağı çorbası tarifi vereceğim ama ben diğer bal kabağı çorbaları gibi içerisine tereyağı, yağ ya da herhangi ekstra bazı şeyler koymadan yapmayı düşünüyorum ve gerçekten de çok çok lezzetli oluyor. Ve sadece bir porsiyonu 189 kaloriden oluşuyor. İnanılır gibi değil, değil mi? Çok güzel, çok sağlıklı. Çünkü bal kabağı yüksek lif içeriyor arkadaşlar. Yüksek lif içermesi diyet yaparken de çok faydalı bir şey. Kabızlığı önlüyor. Aynı zamanda bal kabağı nasıl diyeyim, göz hastalıklarına karşı da çok çok faydası var. Göz sağlığı için etkili. Çok güçlü bir antioksidan. İçerisinde A, B ve C vitaminlerini barındırıyor. Ve bunun yanında havuç, soğan, patates ve sarımsak kullanacağım. Soğan ve sarımsak zaten tüm yemeklere çok fazla lezzet katan ve yemeğin gerçekten yemek gibi olmasını sağlayan müthiş lezzet katıcı sebzeler. Herhalde ancak böyle tarif edebiliriz. Hem sağlıklı, sağlıklarını biliyorsunuz. Bunları benim de tekrar tekrar size açıklamama gerek yok. Bir orta boy soğan kullanacağım. Küp küp doğradım. Nasıl doğradığınız çok çok önemli değil. Çünkü bunların hepsi kaynayacak suda. Sonrasında da blenderdan geçireceğiz. 3 diş sarımsak kullanacağım. Bir orta boy, hatta küçük boya yakın patates soyup rendeledim. Patatesi çok çok fazla kullanmak istemiyorum açıkçası. Neden? Çünkü patatesin karbonhidrat oranı çok yüksek. Ondan dolayı da diyet mutfaklarında çok fazla yememize de gerek yok açıkçası. O yüzden küçük boya yakın bir patates tercih ettim. Soydum ve rendeledim. 2 adet havuç kullandım. Yine orta boy. Onu da soyup rendeledim. Ve bir su bardağı da et suyu kullanacağım. Ve birazdan zaten kaynatırken ne şekilde yaptığımı anlatacağım detaylarıyla size. Eğer et suyunuz yoksa bir tane et bulyonda kullanabilirsiniz.
Kaynama işlemi bittikten sonra, tüm işlemler bittikten sonra da krema yerine süt kullanıp yoğunlaştıracağım. Zaten kabak çorbası pişerken de yoğunlaşan, kendi kıvamından dolayı yoğunlaşan bir çorba olacak. Ama ekstra hem tat katsın diye hem de yoğunlaşmayı biraz daha arttırmak için krema yerine süt kullanacağım. Biliyorsunuz krema cız. Kremaya yaklaşmıyoruz. Özellikle diyet mutfaklarında sağlığımız için krema kullanmıyoruz. Bal kabağımızı da öncesinde hazır ettim. Soydum. Küçük, minik, küp küp doğradım. Bunun sebebi de birazdan çorbamız kaynamaya başlayınca yumuşasın, diriliğini kaybetsin, daha çabuk yumuşasın diye bu şekilde yaptım. Patatesi rendelememin ve havucu rendelememin sebebi de bu. Ayrıca büyük büyük de koyabilirdim. Hiç önemli değil. Daha sonrasında blenderdan geçireceğim. Ama öyle çok fazla beni uğraştıracak, daha uzun zamanımı alacak. Ama ben ne istiyorum? Hem hızlı, hem pratik, hem de çok lezzetli bir çorba istiyorum. Ondan dolayı da rendelemeyi tercih ettim. Daha kolay yumuşasın diye. Çünkü bu sistemle sadece 15 dakika kaynayarak yumuşaması gerçekleşecek. Önce hazırlamış olduğum tüm malzemelerimi bir kaşık yardımıyla tenceremin, büyük bir tencere kullanıyorum bu arada. 2 litre çünkü su koyacağım. Tenceremin içine boşaltıyorum. Hiçbir şekilde yağla bir kavurma yapmayacağım. Bu çok daha sağlıklı. Soğanımı da koyuyorum. Patatesimi koyuyorum. Ve son olarak da 3 diş sarımsak koyuyorum. Şimdi üzerine 2 litre su koyacağım. Ve önceden hazırlamış olduğum bir su bardağı da et suyumu boşaltıyorum. Evet. Tamamdır. Ocağımı açabilirim. Şimdi bir 15 dakika boyunca hazırlamış olduğum karışım, sanki laboratuvarda çalışma yapıyormuş gibi konuşuyorum ama 15 dakika kaynayacak. Kaynadıktan sonra kabaklara bir bıçak batırıp yumuşayıp yumuşamadığına bakabilirsiniz. Daha sonrasında diğer işlemlere geçeceğiz.
Ve tam 15 dakika sonra çatal yardımıyla baktığımda kabağın, patatesin ve havucun erimiş olduğunu fark ettim. Ve tüm malzemelerimi el blenderından geçirdim. Ve pürüzsüz haline getirdim çorbamı. Kremamsı bir koyuluğa geldi. Şöyle göstereyim size de. Çok güzel gözüküyor. Ama şimdi ne yapacağım? Kısık ateşe aldım ve üzerine bir bardak süt dökeceğim. Bir yandan karıştırırken yavaş yavaş sütümü de döküyorum. Daha bir krema tadı verecek ve aynı zamanda çorbamızı birazcık daha koyulaştıracak. Peki hangi baharatlarla daha da tatlandırabilirim? Aslında hiçbir baharata ihtiyacınız yok. Çünkü gerçekten de çok lezzetli bir çorba. Balkabağı zaten kendisi çok lezzetli olduğundan herhangi bir şekilde bir baharata tatlandırmanız için herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Ama ne koyabilirsiniz? Mesela yarım çay kaşığı içine zerdeçal koyabiliriz. Çünkü zerdeçal gerçekten çok güzel bir uyum sağlıyor balkabağı çorbasıyla. Yine yarım çay kaşığı oranında kişniş koyabiliriz. Biraz karabiber. Ben tane karabiberi de sevdiğim için birazcık tane karabiber de koydum. Daha yoğun karabiber aroması versin diye. Ama bunu koymayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ne koyuyorum başka? Yarım çay kaşığı pul biber koyabilirsiniz. Biraz daha karıştırıyorum. Ben bir çay kaşığı da tuz koyuyorum içine. Tuz oranı size kalmış. Ben çok tuz arayan biri değilim. Bir de tuz biliyorsunuz ödem yapıyor. Hiç gerek yok. Bu arada sütü de light süt olarak kullanabilirsiniz. Ama o kadar da hard, yani o kadar sert bir diyet de yapmanıza gerek yok. Benim tercihim laktozsuz süt, çünkü süt bana dokunuyor. Midemi şişiriyor. Ondan dolayı, şişkinlik yapmasından dolayı ben laktozsuz sütü tercih ediyorum. Bir bardak süt koyduk. Ne koyduk? Yarım çay kaşığı zerdeçal koyduk. Yarım çay kaşığı kişniş koyduk.
Yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı oranında pul biber koyduk. Kırmızı pul biber ve bir de karabiber, oranını siz belirlersiniz. Onun üzerine de tuz koydum. Tuzu tercih olarak da deniz tuzu kullanıyorum. Himalaya tuzu da kullanabilirsiniz. Bunlar daha sağlıklı tuzlardır. Yalnız çok güzel gözükmüyor mu? Şuraya bakar mısınız? Yoğunluğu da çok çok iyi. Müthiş bir çorba. Balkabağı çorbasını 4-5 gün boyunca buzdolabında koruyabilirsiniz. 4-5 gün boyunca hiçbir şey olmuyor. Bir de aynı zamanda deep freeze'de de 3 ay boyunca saklayabilirsiniz. Daha sonrasında çıkarırsınız ve afiyetle yersiniz. Herkese afiyet olsun.